Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Takvim yaprakları bugün 19 Ekim Salı 2021. Hicri 13 Rebiülevvel 1443. Günün önemli olayı ise Aliye İzzet Begoviç'in vefatı 1925-2003. Günün ayeti: ölçüyü düzgün tutasınız ve eksik tartmayınız. Zulme karşı dik duran bilge Aliye İzzet Begoviç. 1925 yılında Bosna Hersek'te doğdu. 1943'te liseden mezun olduktan sonra asi bir karakter sergilemeye başladı. Sırplar tarafından askere alındı. Askerliğini bitirmek üzere iken daha önceki İslami faaliyetlerinden dolayı hapsedildi. Hapiste kaldığı 3 yılın ardından hukuk fakültesini 1956'da tamamladı. İlmi ve fikri birikimi, Müslüman kimliğini yansıtan yorumlarıyla kısa sürede herkesin dikkatini çekti. Bu arada düşünce ve faaliyetleri sebebiyle hedef haline geldi. 1983'te tekrar tutuklandı. 14 yıl hapse mahkum edildi. Baskılar sonucunda 1988'de serbest bırakıldı. İyi bir geleceğin ancak farklı etnik grupların bir arada ve adil şekilde yönetimiyle mümkün olacağını düşünen İzzet Begoviç, 1990'da yapılan seçimleri kazandı ve Cumhurbaşkanı oldu. Daha sonra bölgede çıkan savaş akabinde kurulan Başkanlık Konseyi'ne seçilip başkan oldu. Ancak sağlığının imkan vermemesi üzerine görev süresi tamamlanmadan devlet başkanlığından çekildi ve 19 Ekim 2003'te vefat etti. Allah'a emanet olun.